Beyler, Akın'a buradan selamlar. Yardımda bulunmak istedi. Ben de kıramadım artık. Ona da buradan selamlar. Bu arkadaşa da buradan selamlar. Galip. Beyler, bineğimizi dönüştüreceğiz şimdi. Kaplan sertifikam var. Bunu hemen bir dönüştürelim. Sertifikayı binek ile değiştir. Devam. Şimdi buradan istediğiniz bir bonus alabilirsiniz. Bence burada en işe yarar savunma tabii ki de. Bedenselin en iyisi savunma olur yani. Aldım savunmalıya. Mühür buraya geldi. Şimdi otuz beş levelken atınız zırhlanabiliyor. Yani atınız zırhlı ise hemen mühürü tekrar seyise verip yanınızda evrim parşömeni olmak şartıyla verirseniz bineğiniz size artık elli savunma verir. Şöyle gördüğünüz gibi şekli böyle olur. Eğer elli level oldunuz, atınız asker oldu ve bir geliştirmek istiyorsunuz. Şöyle mutasyon parşömeni olacak yanınızda. Seyise bunu vereceksiniz. Devam. Okey. Artık tam gelişmiş halde yüz elli savunma veriyor bineğimiz. Bir evrim, bir mutasyon, bir de sertifikaya ihtiyacımız var at asker olanlar için. Zırhlı atlar otuz beş level'da sadece evrim parşömeni. Eğer atı zırhlı olmayan veya atı hiç olmayan çarlar için sadece sertifikayı dönüştürebilirler yani. Bir tane Noel sandığı açalım beyler. Açtım. Efsun. <laughs> Efsun. Şimdi neye atacağız ki biz bunu? Kaskın falan gelirse onu atabilirim. Ben buna ayırayım o zaman. Şurada falan kalsın. Yanlışlıkla K D P falan atarız. Gider. kırk yedi ortalama. Orada dursun o. Beyler üç tane savaş alanı sandığı daha açacağız. İlk şunları açalım. Grifon pençesi. Kutsal sert yay artı dört. Bundan beyaz altın küpe artı dört. İyi. Birincisi balıkçılık kılavuzu. Nar suyu iki yüz K yank. Ve şu arkadaşı da buradan selamlar.
Beyler antika için deneyeceğim. Arındırma. Tabi antika olursa. İşlenmemiş. Başarılı yontulmuş oldu. Yontulmamıştan Ender'e yaktı. Geçseydi antika denerdik yine. Buradan şu üç arkadaşıma da selamlar. Bunları da böyle video almış olduk. Beyler bir taş okuyacağız. Güçlü beden. Devam. Eğitim istiyorum. Nokta. Okey. Başarılı. Her gün geçiriyor bu da ya. Çok güzel, çok güzel. Hiç uğraştırmasın daha iyi. Beyler işlenmiş Grena deneyeceğiz. üç tane. Evet. Taşları veren Bora kardeşime çok teşekkür ederim. Birinci başarısız. Bir dakika. Beyler Grenaları de- denemeye devam edelim. Biri yakmıştı az önce. İkincisi. İkincisini de yaktı. Üçüncü. Üçüncüsünü de yaktı. Bugün Grena'dan elimiz boş döndük. Şu dayıcık geçiremedi. Beyler ruhtaş okuyacağız. Güçlü beden. Devam. Eğitim istiyorum. Nokta. Okey. Hata. bin dört yüz kırk dokuz. Sıra bunda. Hamle. Devam. Eğitim istiyorum. Nokta. Okey. Bu da başarısız. Sıra Şaman'da. Bu da geçirirse perfect. Bakalım geçirecek mi? Nokta. Okey. Hata. Beyler alt tane savaş alan sandığı açacağız. bir. Esrarengiz sandık. Güzel. iki. Nar suyu. üç. Esrarengiz sandık. Çok çok güzel. dört. Ayüstü. beş. Yank. altı. Yank. Şuradan Furkan kardeşimize buradan selamlar. Bir de şunu açalım. Beyaz altın kolye. Elektromanyetik pala. Mor yakıt kolye.
Şimdi esrarengiz sandıklar. Hadi no, lütfen bir domuz ya. Bir tane domuz. Hop. Çıktı. İşte bu. İşte bu ya. İşte bu. Bakalım diğerini açalım bir de. Açtım. Geçit bileti. Neyse ben domuzumu aldım. O bana yeter ya. Oh, çalınan domuzumu geri kurtardım. Beyler iki sandıkta bunu da açacağız. Demirden savaş alanı sandığı. Açtım. Yabani köpek dönüşüm küresidir o. Nereye gitti burada? Evet. Buna bastım. Yank. Köpek oldukla.
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? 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 What if I
Beyler Noel sandığı açacağız. Yine yankı çıkmasın. Efsun çıksın. Bastım. Yankı çıkmasın dedim ya, inat çıkar ya artık. Tutamayız bunu. Beyler Noel sandığı açacağız. Kalmış bunlar da çorap. Bastım. Yaşam meyvesi. Kullansak mı? Neyse dursun, belki bir işimize yarar. Bunun da son Noel sandığı. Başka alamayız bundan da. Açtım. Arttırma kağıdı. Çok güzel. Lyka'nın eline hemen bir arttırma çakalım. Verelim şuna. Şunu aldık. Haydi. Haydi geçir koçum. Hop. Eklenmedi. Kötü oldu bu. Başka olacak da arttırmamız da. Bakalım. Beyler bir arttırma da bunda kalmış. Lyka'nın eline deneyeceğim. Yok. Verdim. Bakalım bu geçecek mi? Tamam, kanama saldırısı iki. Bu da güzel. Sonuçta geçti. Başka çarlara bakalım. Beyler bir sandık daha açıyorum. Açtım. Yank.
Bir sandık daha açtım. otuz K. Beyler bu videoluk da bu kadar olsun. Eksiklerimi de çıkarttım. Şu dolunayı Berk bana hediye etti. Önceki çektiğim videoda sesim çıkmamış. Mikrofonu kapalı unutmuşum. Dolunayımı da tekrar aldım. Mavi taşımı da aldım. Kaskımı da aldım. Şunu takalım. Domuzumu da çıkarttım. Ondan domuzumu alamadım. O satmış. Neyse artık bu kadar olsun. Domuzumu da elde ettim. Sıkıntı yok yani. Bu videoluk da bu kadar beyler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.